Stok kartında fire tanımı. bin iki yüz altmış numaralı stok kartı ekranımıza geçelim. yirmi iki milimetre pirinç çubuk için fire stok kodu olarak fire yirmi iki milimetre pirinç çubuk seçilmiş. Bu pirinç çubukta imalat esnasında bir fire olduğu zaman o fire bu stok hesabına atılacak. Ürün ağacı ekranına geçelim. yirmi iki milimetre pirinç çubuğun kullanıldığı bir mamul seçiyorum. Bu mamulün içerisindeki yarı mamul küre yirmi iki milimetre pirinç çubuk ile üretiliyor ve yüzde on fire oranı tanımlanmış. Şimdi bu yarı mamul için bir imalat siparişi açacağım. beş tane üretim yapayım. Sipariş aç butonuna bastım. Şu anda bu üretim stok için olacak. Operasyon tamamlama ekranına geçiyorum. İşte fire işleminin gerçekleşeceği ekran burası. Açık siparişleri listele butonuna bastım. Bu yarı mamul ile ilgili beş tane bir siparişim varmış daha önce. Onu seçiyorum. Daha sonra buradaki operasyonu tamamlıyorum. Bu operasyon tamamlandığı zaman bununla ilgili yüzde onluk bir fire gerçekleşti. Fire de bu hesaba aktarılacak ve miktarı sıfır virgül bir. Tamam butonuna bastım ve fire ilgili hesabına aktarılmış oldu. Bakalım öyle mi? bin iki yüz altmış numaralı ekrana geçtim. Stok bulu tıkladım. Stoğumu seçtim. Stok hareketleri ekranına geçtiğimde firenin ilgili fire hesabına aktarıldığını görmüş oluyoruz.